Herkese merhaba, İrmet Hastanesi'ndeyiz şu anda. Yanımızda Ayşe Hanım var. Bundan yaklaşık 4 gün önce hastanemize mini gastrik bypass ameliyatı oldu. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ameliyatınız nasıl geçti? Hastaneden geldiğiniz günden bugüne kadar bir yorumlama yapabilir misiniz?
Ameliyatım çok güzel geçti. Hep korku vardı içimde. Ama şimdi hiçbir korkum yok. İyi ki de olmuşsun. Geç bile kalmışsın. Hastaneden de zaten memnunum. Özellikle hemşirelerden, doktorlardan Allah razı olsun.
Hayatınız hep kilolu bir dönem mi geçirdiniz böyle hani, çünkü vücut kitle endeksiniz çok yüksek hani biliyorsunuz vücut kitle endeksiniz 66.
Kilolu geçirdik. Ya zaten bekarken de hep kilo vardı. Yani 75'in altı asla olmadı. O yüzden vardı. Doğumlardan sonra da daha çok almaya başladık.
Peki bu ameliyatı ne zamandan beri düşünüyordunuz ve tam anlamıyla ne zaman karar verdiniz?
Ameliyatı bayağıdır kafamda vardı. Hele hele 2 aydır, son bir aydır da iyice kafaya koymuştum.
Olmaya istiyordunuz.
Olmaya istiyorduk ama yer araştırıyorduk. Bayağı birkaç yerle de görüşme yaptık.
Geldiniz, ameliyatı oldunuz. Zaten hatta ameliyattan çıktıktan sonra ufak tefek ağrılarınız oldu tabii ki de.
Ya onlar da o kadar olacak.
Bunlar çok normal.
Ben zaten hep diyordum ameliyatı bir atlatsam, pazar, perşembe olsa, akşama perşembe şu olsaydı, cumartesi olsaydı dedim ama hepsini geçirdik. Çok şükür. Çok da memnunum.
Şu an bir ağrınız sızınız yok.
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şeyiniz yok.
Olmamış gibiyim.
Şu an bitti gitti.
Bitti.
Vücut kitle endeksiniz çok yüksek olduğundan dolayı zaten hani bu ameliyatı mini gastrik bypass ameliyatı olmanız daha uygun bir ameliyattı.
Evet.
O yüzden tam böyle kesin çözüm olarak bu ameliyatta daha hızlı bir kilo verimi sağlanacak sizin açınızdan.
İnşallah.
Bu videoyu da çekmek bir sonraki dönemde tabii ki de tekrardan bir videoyu sizinle çekeceğiz.
İnşallah o zaman daha bir vermiş olarak, daha farklı olarak.
Daha farklı bir şekilde göstereceğiz sizi. Şu an yaşınızı söylemek istiyorsanız söyleyin. Kendinizi isterseniz biraz bu konuda tanıtın. Yaşamış olduğunuz o kilolu hayatı zorluk açısından birkaç örnek vermek isterseniz.
İsterim tabii ki. Yaşım 43. Daha yaşımda bir şey yok ama her şeyde zorlanıyordum. Yatmakta, oturmakta, oturuyordum mesela zorlanıyordum. O yüzden baktık iyice gidiyor. En azı bir ay içinde hemen bunu dedik durduralım artık yeter dedik olduk. İnşallah iyi sonuçlar alacağım.
İnşallah zaten hiç şüpheniz olmasın.
İnşallah.
Bizler ameliyat sonrasında zaten her zaman sizin yanınızda olacağız.
Evet.
Her zaman bu konuda destek vereceğiz size. Biz her zaman zaten bundan sonra da takibimize devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Ailenizde olumsuz yorum yapan oldu mu size? Yani bu ameliyatı olma diyen, yoksa herkes sizin arkanızda mıydı?
Ya arkamızdaydı ama biz kimseye söylemediğimiz için ilk duydular, hemen annem üzüldü, babam üzüldü, kız kardeşlerim üzüldü. Çünkü haberleri yoktu. Düşüncemi biliyorlardı ama tam gününü bilmiyorlardı. Biz de söylemedik, biliyor çünkü onlar heyecan yapacak.
O yüzden söylemedik. Onlara da sürpriz oldu. <laughs> İyi de oldu.
Bence iyi de oldu. Atlattınız, bitti yani şu an. Şimdi artık gidiyorsunuz.
Atlattım, bitti. İyi ki olmuştum. Gidiyorum.
Şu an zaten taburcusunuz. Şu an taburcu olmadan videomuzu çekiyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi sizi hastaneden uğurlayacağız zaten güzel bir şekilde.
Evet.
Bundan sonra birinci ayda bir kontrole geleceksiniz.
Evet hocam. Allah razı olsun. Kontrolümüz var.
Bir ay sonra sizi bir tık daha zayıflamış bir şekilde görmeyi temenni ediyoruz.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Bizlere son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese sonsuz teşekkürler. Allah razı olsun. İyi ki tanıdım sizi.
Bizler de sizi tanıdık. O zaman sloganımızı kameraya bakarak söyleyelim mi?
Sağ olun. Söyleyelim.
Biliyorsunuz herhalde. Obezite cerrahisi hayat kurtarır.
Obezite cerrahi hayat kurtarır.